Herkese merhaba, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi üçüncü bölümünden Eda ve Serkan'ın mükemmel fotoları geldi arkadaşlar. Buz pistinin üzerinde olan bu fotoları sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Artık Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi üçüncü bölümüne son iki gün kaldı. yirmi üçüncü bölüm özetini de sizlerle paylaşacağım. O zamana kadar sizin için hazırladığım bu güzel videoyu izleyin lütfen. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın.